Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili aslanlar için Şubat ayına niyet ederek tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlarımız bizlere, sizler için neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Tarot kartlarına geçmeden önce sizler için bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Daha sonra ise tarot kartlarını yorumlayacağım arkadaşlar. Bakalım almanız gereken mesaj ne? Evlilik. Evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın. Bu mesaj sizler için de hayatınıza göre yorumlayın. Bakalım kartlar neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Özel danışmanlık almak isteyenler beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Tılsım altılısı, kılıç üçlüsü, kılıç tılsım onlusu, özür dilerim. Değnek dokuzlusu, kupa ası ve kupa beşlisi. Kupa onlusu. Şimdi sevgili aslanlar, burada aile içerisinde, hane içerisinde bir huzursuzluk var. Yani bu sanki daha çok böyle parasal bir sıkıntı ya da parasal böyle bir e, ya da karşı tarafın, yani ailesinden kaynaklı bir şey de olabilir. Çünkü bu sorun ailedeki, aile içerisindeki huzurundaki dengeyi bozmuş durumda. Yani böyle kırgınsınız, e, eşinize karşı böyle kendinizi zaman zaman hayal kırıklığı içerisinde, zaman zaman belki de daha önce bundan dolayı şans verdiğiniz, tekrardan aynı şeyi yaşadığınız bir pişmanlığınız var. E, böyle artık biraz sanki bu evliliğe, bu ilişki biraz böyle ön yargılı baş hani bakıyorsunuz. Evet, bir şans vermek istiyorum ama yine aynı şeyleri yaşar mıyım? Bu kaçıncı şans, bu kaçıncı fırsat ya da bu kaçıncı tolere etmem gibi düşünceler içerisinde olabilirsiniz bu süreçte. Özellikle de kendi ailenizde, burada daha çok bir anne enerjisi var. Yani bu e, anne anneden alacağınız bir destek, bir yol gösterme neticesinde tekrardan bir fırsat verme kararı alabilirsiniz bu süreçte. Ama bu yaşadığınız zorluk aile içerisindeki dengeleri bozmuş diyebilirim sizlere. Kupa altılısı, güneş kartı, kılıç dörtlüsü, Kılıç Şövalyesi, Kılıç İkilisi, Tılsım Dokuzlusu, Değnek Sekizlisi ve Tılsım Kraliçesi. Şuraya bir kart daha çekelim, detaylı yorumlayalım. Kılıç Prensi. Şimdi sevgili aslanlar, burada beklediğiniz bir haber var. Bu bir eğitimle ilgili ya da bir işle ilgili olabilir. Çünkü Tılsım Kraliçesi ve Tılsım Dokuzlusu var burada. Yani beklediğiniz haber e, özellikle de bu geçmişten tanıdığınız ya da uzun zamandır tanıdığınız hayatınızda olan bir kişinin size karşı böyle bir adım atması, size karşı yani size bir fırsat sunmasıyla olabilir bu. Çünkü bu kişiden beklediğiniz bir haber var. Zaman zaman kendinizi böyle ikilemde kalıyor hissedebilirsiniz. Hani iş uzadı, haber gelecek mi, gelmeyecek mi, olacak mı, olmayacak mı diye sabırsızlığınız, tedirginliğiniz, ikilemleriniz var. Ama Kılıç Prensi diyor ki beklediğiniz haber gelecek ve siz bir çocuk gibi mutlu olacaksınız arkadaşlar. Özellikle bu bir iş veya bir eğitimle ilgili olabilir. Bakın burada bir bekleyiş içerisindesiniz. Beklediğiniz haber hayırlı bir şekilde, güzel bir şekilde geliyor. Değnekleriniz tomurcuklanmış ve hayatınızda bir hareketlenme olacak. Böyle bir kararlılıkla bir niyet için girişimde bulunacaksınız bu dönemde. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Kader çarkı, kılıç ası, kupa kralı, kılıç sekizlisi, tıls, iki kart geldi. Kılıç kralı ve yıldız kartı ve adalet kartı. Şimdi burada bir bekleyiş ve e, bekleyiş enerjisi var. Sanki böyle bu bekleyiş esnasında böyle eliniz kolunuz bağlı, kendinizi çaresiz hissediyorsunuz. Hayatınızda bir türlü kıramadığınız, bir türlü kurtulamadığınız bir problem olabilir kılıç asıyla beraber. Bakın kılıç kralı, yani artık bu durumun uzaması, artık sabrınızın son noktaya gelmesi biraz karamsarlık enerjisi içerisine e, sokmuş olabilir sizleri. Burada kader çarkı, bakın yanına gelen kılıç asıyla beraber çaresiz hissettiğiniz, artık sabırsızım, ne olacaksa olsun, verdiğim emekler e, meyve versin dediğiniz bir süreçte arkadaşlar çok güzel bir fırsat yakalayacaksınız ve bu fırsatla beraber bakın adalet kartı diyor ki yani bu çaresizlik enerjisi döngüsü tersine gelecek ve yıldız kartıyla beraber Kaygılarınız, endişeleriniz, sıkıntılarınız su misali akıp gidecek bir şifalanma yaşayacaksınız arkadaşlar. İçsel bir rahatlama yaşayacaksınız. İlişkinizde problem olabilir. Karşı taraf iletişim kurmak için adım atabilir. Artık diyorsunuz ki bu döngü bitsin, ne olacaksa olsun, artık bir sonuca bağlansın dediğiniz bir noktada olabilirsiniz. Bakalım sevgili aslanlar. İmparator, kılıç dokuzlusu, kupa yedilisi, iki kart geldi. Kupa üçlüsü, tılsım dörtlüsü ve aziz kartı. Şimdi sevgili aslanlar, burada bir dedikodu, bir gıybet, böyle bir canınızı sıkacak bir olay var. Biraz kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz hayatınızdaki bazı kişi veya kişilere karşı. Hani bunu karşı tarafa, arkadaş ortamınızda olabilir, bu çalıştığınız ortamda olabilir, tılsımımız da var burada. Yani bir şeyleri yansıtmıyorsunuz ama arkanızdan dedikodular döndüğünü, oyunlar oynandığını farkındasınız. Zaman zaman kafanız karışıyor, ne yapacağınızı, nasıl bir yol izleyeceğinizi bilmiyorsunuz. Kendinizi bu konuyla ilgili çaresiz hissediyor olabilirsiniz. Çünkü burada tılsım dörtlüsüyle beraber bir kaybetme korkusu da başlıyor aslında sizde. Yani sanki arkamdan dönen bu oyun, bu dedikodu beni zor bir duruma e, sokacak ve bir iş kaybı yaşayabilirim korkusu içerisinde olabilirsiniz. Ama Aziz kartı diyor ki dua kapılarınız açık, bol bol dualar edin. Bakın bunu dışarıya yansıtmıyor olabilirsiniz bulunduğunuz ortamdaki kişilere ama iç dünyanız tamamen kılıç dokuzlusu diyebilirim sevgili aslanlar. Bakalım kartlar neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Değnek kraliçesi, asılan adam, araba kartı, kılıç onlusu, tılsım beşlisi ve kupa sekizlisi. Şuraya bir kart daha çekmek istiyorum. Dünya kartı. Bir tamamlanma enerjisi var. Hatta iki tamamlanma enerjisi var burada. Kılıç, onlusu ve dünya kartı ile beraber. Şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Dünya kartı Satürn tarafından yönetilir. Kısıtlamalar, sınırlamalar gezegenidir. Yani burada maddi bir sorundan dolayı kendinizi böyle sınırlandırılmış, kısıtlanmış, böyle kısır döngü içerisinde bulabilirsiniz. Hatta burada böyle bir sanki bir destek istediniz, beklediğiniz desteği göremediniz. Böyle bir sırt dönme, bir kalp kırıklığı var burada. Araba kartı Yengeç burcunu temsil eder, aile hayatımızı temsil eder. Yani sanki aile içerisinde birisinden bir destek istediniz, maddi bir destek ve bu kişiden beklediğiniz desteği göremediniz.
Bu yüzden de bu kişiye karşı böyle bakışınız değişiyor arkadaşlar. Bakış açınız değişiyor arkadaşlar. Ve değnek kraliçesiyle beraber yani bu kişi aslında biraz mecburiyetten e, gitmiş olabilirsiniz. Bu dönemde de böyle bir tamamlanma enerjisi içerisinde olacaksınız bu durumla ilgili. Ben bir kart daha çekmek istiyorum buraya. Bakın Kupa Prensi hiç ummadığınız bir kişiden gelecek bu yardım. Çünkü burada sırtınızı dönüp gidiyorsunuz ama hiç ummadığınız bir kişiden size bir fırsat, bir yardım eli uzanacak. Ama kalbiniz kırılacağı kişi var. Özellikle de aile bireylerinden biri olabilir sevgili aslanlar. Bu okumam da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.